Neredesin lan? Çık ortaya!
Celal Baba.
Mert? Senin ne işin var burada?
Mesaj aldım. Coşkun mesaj attı bana. Beni buraya çağırdı.
Nasıl yani?
Yoksa sana da mı aynı mesajı attı?
Evet. Mert hemen bu numarayı araştır. Bunu yapan kim? Bul.
Yok, araştırdım bile zaten. Mesaj attıktan sonra kartı iptal etmiş.
Kimin adına kayıtlıymış?
Sence?
Oynama benle Mert, canım burnumda.
Baba, sahte kimlikle almış. Çıkmaz sokak.
Bu işte bir dümen var. Bu mesajı atan soysuz bunun hesabını verecek.
Baba, dümen yok bu işte.
Ne demek istiyorsun?
Coşkun'u gördüm. Yaşıyor.
Sen ciddi mi söylüyorsun Mert?
Bu onu yakalamaya çalışırken oldu. Sokakta rastladım. Yani yakalamaya çalıştım. Atlattı beni puşt. Sonra da bu mesajı aldım işte.
Bunu şimdi mi söylüyorsun? Niye daha önce haber vermedin?
Ne önemi vardı baba? Zaten sana getirecektim.
Coşkun'la konuşma fırsatın oldu mu peki?
Evet. Telefonla aradı. Onun sesini nerede olsa tanırım.
Ee? Anlat. Ne konuştunuz?
Garip bir şey söyledi. Senden intikam almaktan falan bahsetti.
Benden intikam almak mı? <laughs> Ne demek o? <laughs> Ne işi olur ki benimle ona?
<laughs> Yani bilmiyorum babacığım. Bunu sen söyleyeceksin. Yani Coşkun'u tanımıyorum diyorsun. Tanımadığın adam senden intikam almak istiyor. Nasıl oluyor bu iş?
Pis herif. Oyun kuruyor. Cambazlık yapıyor. <laughs> İkimizi biliyor ya. Derdi başka. Ha, ne intikamı?
Derdi ne peki?
Ne bileyim canım derdine. Ya sen şu talip meselesini bilmiyor musun? Hepsi ayrı bokun soyu bunlar işte.
Baba, yapma. Coşkun bizi biliyor diyorsun. Ben beni gördü diyorum. Polisliğimle ilgili bir şey söylemedi. Sen Celal'e çalışıyorsun demedi. İntikam diyor, başka bir şey demiyor.
Puşt! İkimizin arasını açmaya çalışıyor bak.
Niye?
Fitne sokuyor.
Niye?
Yahu sizi ondan aldım ben. Başka da bir ilgim yok. Ölümü, sağ mı ben onu bile bilmiyorum. Para sızdırmaya çalışıyor.
Ya ne alakası var parayla? Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor diyorsun. Ne çıkarı var bundan?
Ne bileyim ne çıkarı var? Müneccim miyim ben?
Baba, benden, Melek'ten bir şey saklıyorsan söyle bileyim çok geç olmadan.
Delirtme beni. Bilsem söylemez miyim? Ne anlatıyorsun sen?
Baba,
Evlat, sen babana yalancı mı diyorsun he?
yalancı demiyorum. Eğer bilmediğim bir şey varsa söyle diyorum.
Bana bak, bana. Yoksa Coşkun sana bir şeyler söyledi de sen babanı mı yokluyorsun ha? Sen bana oyun mu oynuyorsun?
Ya ne söyleyecek bana Coşkun? Bir ailen var mı diye sormaya fırsatım bile olmadı.
Senin bir ailen yok mu zaten?
Var. Var. Bana sürekli bağırıp duran bir babam var. Geçmişimi merak ediyorum diye beni suçlayan bir babam var.
Mert! Evlat! Dur, nereye gidiyorsun? Mert! Lan!